on dört Ekim Cumartesi video hoş geldiniz. Bugün bir pull day. Şu an burada ne yapıyoruz? Her zaman Instagram'a attığım her sabah pankek, protein pankek. Tarifini de zaten önceki videoda göstermiştim. on Ekim videosu olması lazım. on Ekim'deki videoda pankek tarifini gösterdik. Aynen doğru. Oradan bakabilirsiniz buna, tarifine. Bunu yiyeceğim. İlk öğünüm daha hiçbir şey yemedim. Sadece sabah kalktım. Nak dokuz yüzümü içtim. İşte bu elma sirkesi limonumu içtim. Esnememi yaptım. Vakuumumu yaptım. Şimdi de işte bunu hazırladım. Pişirdim. Bunu yerken de bir yandan Witcher izliyordum. Belki gözüküyordur ekran. Bu sabah seksen bir nokta dört çıktım bu arada. Kilom sabit gibi kalıyor yani. Ortalamaya baktığımız zaman hatta geçen hafta düşmüştü kilo. Ya-, yaklaşık sıfır iki falan düşmüştü. Ee, o yüzden yok tabi de şey arttırdı. Kalorileri arttırdı. Bu hafta zaten söylemiştim önceki videoda kaloriler arttı diye. iki bin sekiz yüz civarına çıktı. Şu an hala kilomu koruyorum ve biraz daha yine düşecek gibi bu hafta sonunda da. Büyük ihtimalle yine bu hafta sonunda da bir artış olabilir kaloride. Çünkü vücut çok hızlı sindirmeye başladı. Çok hızlı yani. Çok rahat işliyor. Ve kilo da almıyorum yani. Bulk'ta olmamıza rağmen. Ee, zaten her zaman her hafta bulk'ta kilo almanız gerekiyor demek de değil bu yani. Aslında ama, e, kilonuz da düşmemesi lazım. Bir iki hafta kontrol edeceksiniz. Bakıyorsunuz artmıyor ya da azalmıyor. Gidişatınıza göre kaloriyi şekillendireceksiniz. Biz de büyük ihtimalle bu hafta dediğim gibi arttırırız. Ee, bunu yiyeceğim. Burada ne var? yüz elli gram falan pirinç unu. Ee, gerisi de zaten yetmiş beş gram protein tozu, zart iki yumurta. Bir de tabii ki de seylan tarçını. O da bitmek üzere. Onu da siparişini vermemiz lazım bu arada. Bugün bir pull day dediğim gibi haftanın ikinci çekiş günü. Program hala aynı. Yani sekiz dokuz aydır zaten aynı antrenmanı yapıyorum biliyorsunuz. sekiz dokuz aydır her videodaki aynı antrenman. Yani sadece arada varyasyonlar değişebiliyor. Mesela ne oldu? Bu salona geçtim. Yeni salona. Şu an memleketteki. E burada mesela kaf yok. Yani handcuff yok. Bileğinize de sardığınız sargı, sonra makineyi kabloya bağladınız. O yok mesela. O, uzun, uzun zamandır onun yerine şeyler yapıyorum. İşte ne bileyim single hand'li kendimi tutacağım hareketler yapıyorum ama tabii ki tamamen kafla yaptığım hissiyatı vermiyor ya da yan açılarda. O yüzden internetten de kaf sipariş vermem lazım. Onu da nereden alacağım falan düşünüyorum şimdi hangi marka alsam. Böyle gidip Trendyol'dan falan dandik bir şey alsam acaba kurtarır mı? Yoksa gidip sağlamını mı alayım falan diye düşünüyorum. Onu da sipariş vereceğiz. Sonra handcuff'lı olanlar, yani bilek sargılı yaptığımız hareketlere devam ederiz. Bayağı bir süre benim o önceki, yani önceki videoları izleyenler bilir. Yediğimiz kek vardı antrenmandan sonra yediğimiz. Airfryer'da yapıyordum. Muzlu falan. Onu bayağı bir süre yedim. Sonra saldım. Bu da büyük ihtimal öyle olacak. Bunu belki salmam bile çünkü çok iyi yani. Her sabah bunu yapıyorum.
Güne bir de böyle başlaması iyi oluyor. Hem biraz doyurucu da doyurucu değil gibi de yani tam bir sabah öğünü. Şişirmiyor mideni. yüz elli gram karbonatını, yüz elliye yakın karbonatını çok rahat bir şekilde alıyorsun. O yüzden yapın yiyin. Bir de burada aldığım supplementler var. Supplementler de çok az bu arada. Yani beş altı tane hap var. Normalde yirmi tane hap içiyoruz sabahları. O da niye eksikler? Bugün geliyor büyük ihtimalle. İşte C vitamini var. Ee, Ocean Liver'la Kidney var. İşte karaciğer ve böbrek koruyucuları. Ee, ondan sonra birkaç tane daha işte supplement var. Onlar da gelecek. Sonra eczaneden alacağım bazı şeyler var. Koruyucular falan. Onları da alacağız. Ondan sonra bir dahaki videoda belki gösteririm. Güncel kullandığım supplementleri falan. Çok da değişen bir şey olmuyor zaten genelde. Öyle. Şimdi bunu yiyeyim. Bunu da izleyeyim. Witcher'ı da bitirelim. Sonra görüşürüz. Rahat olsana da. Hadi lan. Salona geldik. Niye? Nereye geldik? Eski salona geldik. Bu salondaki videoları hatırlayanlar olur. Seninle hatta bir tane videomuz var. Hatırlıyor musun? Eski videolardan, geçen senelerden gelmiş olduğum salon.
İlk video burada.
Belki bu, bu sene de çektik değil mi lan geldiğimizde?
Bu sene burada çek.
Oğlum bu sene burada çekmedim mi hiç?
Bu sene geçen sene burada çek.
Neyse bir ara çektik işte. Başka bir salondayım. Bugün başka bir salonda atacağım. Hemen hemen bütün hareketleri aynı zaten. Bir tane iki tane hareketi falan belki değiştiririz. O da makine farklı olduğu için. Ama alternatifleri var yani. O yüzden bugün buraya geldim. Farklı bir yerde antrenman atmak için. Şimdi pull day'i zaten biliyorsunuz. Önceki videolarda gösterdiğim. Hatta son videonun da pull, pull day olabilir. Çok hatırlamıyorum ama crunch'la başlayacağız. Ee, hem bir karnımıza stabilizasyon vermek için. Stabilizasyon hem de karnı çalışmak için. Bir iki set crunch'la, sonra da pull day'le devam.
Tekrar artırsın.
Genelde otuz tekrar falan yaptım.
Bir buçuk dakika yaptım.
Şimdi diğer seti bunu da yapmayacağım. Diğer seti asılıp ee, asılıp yapacağım yani asılıp çalışacağım çünkü ağırlık hafif. Yani diğer salonda yetiyordu. seksen beş doksan yüz kilo falan da vardı ama burada son yetmiş beş olduğu için yetmeyecek. Neyse diğerini işte diz çekme yaparız büyük ihtimal.
Çok iyi. Çok iyi. Büyük ihtimal cable crunch silip normal antrenmanlarda da bunu yapacağım. Çok büyük ihtimal çünkü bayağı iyi hissettim. Hadi olsun. Bekleme orada. İlk set geçen hafta dokuz tekrar. Ağırlığı arttırmayacağım. Tekrar arttırmaya bakacağım. O da bir, bir önceki idmanda, push idmanında zaten videosunu çekmedim onu sanırım. Yok lan, leg miydi? Leg çekmedim. Ee, orada performans düşüşü vardı bu hafta. Büyük ihtimal aynı şeyi yaşamamak için ağırlığı arttırmayacağım. Sadece tekrar arttırmayı deneyeceğim. Arttırırsa
Hadi oğlum sen de. Çok iyi sen de. Var daha.
ne koyduk?
on iki mi yaptın lan?
Bir tekrar yok, on yaptım. Bir tekrar koyduk.
Ben on bir saydım bu arada.
Bu idman güzel gider. Yok lan, on attım. Sayarım da. Yanlış saymışım. on değil on bir atmışım. O yüzden keyifler bir tık daha arttı. Bu setin performansı bir, bir tık daha artar büyük ihtimal. Back off set var. beş kilo düşürdüm seksen beşe. Geçen hafta seksene düşürmüşüm ama referansın üstündeymiş. O yüzden seksen beşe çıkardım. Ağırlığı arttırdım yani. on on iki yine. Back off ama tekrar aynı. Sadece ağırlığı düşürdüm.
Var daha. Çek. Sen de bırakma. Dene be. O, o, o omzun ne, ne güzel damarlı dirseklerin falan.
Denedim oğlum orada zaten. Yok be daha. Daha bazı şeyler devreye girmedi.
Hayır, çe- çekerken çekerken omzu falan dirseğin.
on iki ama sonuncu biraz sallanmalı. O yüzden on iki eksi olarak yazacağım. Ama güzel. Hem ağırlık arttı hem tekrar sınırın üstünde. Belki hafta ikincinin back off'unu ilk line yapabilirim.
Devam. Setup çok sağlam olmadı ama idare edeceğiz yani salonlar farklı olduğu için. Zaten burada low row, low row da yok. Böyle idare edeceğiz. Ama ağırlıktan çok emin değilim. İnşallah doğru tutulur. Biraz dinleneceğim sola geçerken. Geçti olsun. Her videoda zaten söylüyorum, artık anlayın. Solda daha iyi. Sağ, solun mesela on üç, on üç tam çıktı. Güzel setler yine. Yine back off var. Tekrar yine bir on iki on beşe çıkar büyük ihtimal. Ama aynısının back off. İlk setin back off'u var. on iki on beş, beş kilo düşürdüm kırk beşe. Ondan devam. Güzel. on beş eksi.
Maksimum doksan kilo var. seksen altı. seksen altı da bayağı iyi. seksen altı doksan beş kilo. Hayır hayır, bence daha iyi. seksen altı iyi yani. Kilo vermişsin ama kaslı duruyorsun. Hacimli duruyorsun. O kütlesini kaybetmemiş definasyon. Ne yapıyorsun? Oğlum buralarda ne oldu lan? Ağda yaptım ben. Vay Allah. Tabii göğüste de ağda yapılır mı ya? Kuracaksın tıraş makinesini, devam edeceksin yine. Ağda. Ağda.
Bunda da yine solda fazla çıkıyor. Bunu eksi, sol, sol artı, yani sol on beşte sağ, sağ on beş eksi. Normalde nötral grip, grip var geniş. Ama salonda olmadığı için reverse yapacağım yani. Hemen hemen aynı şey. Biraz daha iyi olurdu olsa ama yapacak bir şey yok. Alternatif üretmen lazım. Ya zaten hemen hemen aynı şey.
Ne bak lan harbiden göbek de kanka. Göbek sıkıntısı kanka.
Hemen hemen aynı şey de. Yine iyi. sekiz tekrar. Haftaya bunun üstüne koyarız. Sonra da büyük ihtimal hareket değiştiririm çünkü sonda.
Değerli üyelerimiz, kendi sağlığınız ve diğer üyelerimizin sağlığı için havlu kullanımına lütfen dikkat ediniz.
Çek.
Sağlıklı günler dileriz. Değerli üyelerimiz, kullandığınız ağırlıkları lütfen yerlerine bırakın.
Ne kadar kalacakmış peki bu?
Ne?
Ne kadar kalacakmış? İki yıl. Yok aklımda.
seksen kilo da benim antrenman. üç set de bitti. Geçen haftaya göre Geçen haftaya göre bir her sette bir birer birer tekrar var. Ama önemli olan hareket farklı yani. Burada o yüzden gidip de progres aldım demeyeceğim. Haftaya gidip bunun üstüne koyacağım progresi. Yine bir önceki haftanın üstüne koyacağım. Ya bunun sebebi de setuplar farklı. Ya tamamen aynı salonda bile olsan, grip bile değiştirsen setup farklı, oturduğun yer farklı. O yüzden haftaya yine geçen haftayı referans alıp öyle devam edeceğiz.
Pardon, pardon hocam.
Neden oldu diyeceğim. O Bu hafta gelen bak öyle olmazsa ama pazartesi bozuluyorsun. Tamam abi.
Bu kadar şebeklik yeter. Güzel sette on iki. Geçen haftaya bir tekrar daha koyduk. Sen ne yapıyorsun orada birader ya?